Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Suriye'de P K K Y P G terör örgütüne yönelik harekat başlatacaklarını açıklaması sonrası hazırlıklar tamamlanırken, saldırı durumuna geçildi. Suriye kaynakları, Halep'in kuzeyinde P K K Y P G terör örgütü ve Esad rejimi güçlerinin konuşlandığı Al-Ziyara, Deir Cemal, Haribkah, Abyan, Marenez ve Menik askeri havaalanına rejim ve İran destekli milislerin askeri takviyelerinin geldiği belirtildi. Takviyeler arasında roket atarlar, ağır toplar ve zırhlı personel taşıyıcıları ve otobüslerin yer aldığı belirtilirken, Suriye Gözlemevi kaynaklarına göre, Halep'in kuzey kırsalında ve Afrin kırsalında Şirava ilçesinde Türk Silahlı Kuvvetleri ve Suriye Milli Ordusu birliklerinin cephe hatlarına takviyeler konuşlandırdığı kaydedildi. Halep'in kuzeyindeki Mara kentinin eteklerinde konuşlanan Türk ordusu birliklerinin Halep'in kuzey kırsalındaki Al-Vaşhiyah köyündeki bir Rus karakolunun çevre bölgelerine iki top mermisiyle vurduğu iddia edildi. Rus ordusuna ait K elli iki helikopterleri ise Türkiye-Suriye sınırı ile Kamışlı, Haseke, Amuda, Darbasiye ve Rasin bölgelerinde uçuş gerçekleştirdi. Rus helikopterleri, Halep kırsalındaki Harbil, Tel Karah ve Al-Hoş köyleri üzerinde ve Mer ve Elbap şehirleri yakınlarındaki cephe hatları boyunca uçuş gerçekleştirdi. Suriye Milli Ordusu kaynakları, birkaç güne seferberliğin başlayacağını açıkladı. Suriye Milli Ordusu kaynakları, saldırı durumuna geçmeye yönelik emirler verildi. Bir iki güne seferberlik başlayabilir. Binlerce savaşçı, Türk ordusuna desteğe hazır. İki ana hedef, Kobani ve Tel Rıfat dedi. Diğer yandan Atlas Araştırmalar Merkezi Başkanı Elhan Şahinoğlu, Rusya'nın Suriye'den asker çekmesini değerlendirerek, sıranın Karabağ'a geldiğini söyledi. Şahinoğlu, Kremlin'in Ukrayna'daki saldırganlık savaşı Rusya'nın askeri harcamalarını keskin bir şekilde artırdı. Savaşa harcanan mali kaynakları tüketiyor. Bu nedenle Rusya'nın Ukrayna'daki askeri varlığını diğer iki bölgede Suriye ve Karabağ'da sürdürmesi zor dedi. Kremlin'in Suriye'deki askeri varlığını en aza indirmeye çalıştığını ifade eden Şahinoğlu, bu, Türkiye'nin Suriye'deki konumunu güçlendirmesi için yeni fırsatlar oluşturuyor. Kremlin, Türkiye'nin P K K ve Suriye'deki yandaşlarına karşı mücadelesini engellemek istemiyor. Aksine Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov, Suriye'deki Kürtlerin Amerika Birleşik Devletleri ile ittifaktan endişe duyduklarını ve bu konuda Türkiye'yi anladıklarını söyledi. Lavrov, açıklamayı Kremlin lideri Putin'in talimatı üzerine yaptı. Batı Rusya'ya yaptırımları sıkılaştırırken Putin'in Türkiye ile her zamankinden daha yakın ilişkilere ihtiyacı var dedi. Rus barış güçlerinin Karabağ'ı terk etmesi gerektiğini belirten uzman, Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da bu konuda rol oynayabilir. Rus kuvvetlerinin Karabağ'ı terk etme ihtimalinin Bakü'de tartışılması mümkün dedi.
Öte yandan Rusya'nın Ukrayna'ya karşı başlattığı savaşta saldırı ve çatışmalar devam ediyor. Ukrayna ordusu, Herson hattında yeni bir karşı saldırı başlattı. Yapılan saldırılar sonucunda Blahodativka ve Davidit Birit yerleşimleri Rus işgalinden kurtarılırken, bölgede halen sıcak çatışmalar devam ediyor. Ukrayna ordusu ayrıca Zaporijye-Donetsk hattında bulunan Novopil ve Novodorivka yerleşimlerinin kontrolünü de sağladı. Ukrayna Genelkurmay Başkanlığı Rus ordusunun yirmi dört Şubat otuz Mayıs tarihleri arasındaki kayıplarını açıkladı. otuz bin üç yüz elli Rus askerinin öldürüldüğü, bin üç yüz kırk dokuz tank, üç bin iki yüz seksen iki zırhlı aracın imha edildiği kaydedildi. Açıklamada, altı yüz kırk üç topçu sistemi, iki yüz beş çok namlulu roket atar sistemi, doksan üç hava savunma sistemi, iki yüz yedi savaş uçağı, yüz yetmiş dört helikopter, beş yüz yedi insansız hava aracı, yüz on sekiz seyir füzesi, on üç gemi ve tekne, iki bin iki yüz elli sekiz çeşitli modelde askeri aracın imha edildiği belirtildi. Rusya Savunma Bakanlığı Sözcüsü Igor Konashenkov ise Ukrayna'ya ait bugüne kadar yüz seksen üç uçak, yüz yirmi sekiz helikopter, üç bin üç yüz yirmi üç tank ve zırhlı aracı yok ettiklerini söyledi. Rus ordusunun taarruzlarının devam ettiğini belirten Konashenkov, havadan fırlatılan yüksek hassasiyetli füzelerle Ukrayna ordusuna ait iki komuta gözlem merkezini, iletişim merkezi ve askeri birliklerin ve teknik araçların toplandığı otuz dört alanın imha edildiğini bildirdi. Rus Hava Muharebe Taktik Birliklerinin üç komuta merkezi ile altmış yedi askeri alanı yok ettiğini belirten Konashenkov, hava saldırıları neticesinde üç yüz yirmiden fazla Ukraynalı milliyetçi güç, kırk yedi askeri teknik aracın etkisiz hale getirildiğini dile getirdi. Hava savunma sistemleri ile Luhansk, Donetsk, Harkov, Herson bölgelerinde on beş Ukrayna insansız hava aracını vurduklarını aktaran Konashenkov, bunun dışında Harkov ve Herson bölgelerinde havada Ukrayna ordusuna ait Smerch çok namlulu roketatarlardan fırlatılan dokuz merminin havada yok edildiğini bildirdi. Füze ve topçu birliklerinin altmış iki komuta merkezi, beş yüz doksan üç askeri alan ve elli beş topçu bataryasını yok ettiği bilgisini paylaşan Konashenkov, Ukrayna'ya ait bugüne kadar yüz seksen üç uçak, yüz yirmi sekiz helikopter, bin altmış dört insansız hava aracı, üç yüz yirmi beş hava savunma füze sistemi, üç bin üç yüz yirmi üç tank ve zırhlı araç, dört yüz elli bir çok namlulu roket atar, bin yedi yüz otuz bir obüs ve havan topu, üç bin iki yüz doksan dört özel askeri araç imha edildi, ifadelerini kullandı. Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski ise Ukrayna ordusunun Rus işgalcilerin Luhansk bölgesindeki Severodonetsk'e saldırmasını engellemek için mümkün olan her şeyi yaptığını söyledi. Rus ordusunun Severodonetsk bölgesini ele geçirmek için yoğun saldırı başlattığını ifade eden Zelenski, bura Rus bayrağını yükseltmek için bu girişim için kaç can ödemek zorunda kalacağı umurlarında değil. Rusya, Donbas'ımızda çok fazla güç topladı, oradaki taarruz için fazla hazırlıklı. Rus ordusunun Severodonetsk'i ele geçirme girişimine Barış adlı bir otele giderek başlamasının çok sembolik olduğunu düşünüyorum dedi.
Ukrayna Silahlı Kuvvetleri Genelkurmay Başkanlığı da Rus ordusunun yedeklerini yenilemekte olduğu Severski Donets'i zorlama umudundan vazgeçmediğini söyledi. Açıklamada, Rusya'nın ayın başından beri değişmeyen hedeflerine ulaşmak için saldırıları yoğunlaştırdığı, saldırıların iki taktik grubun imha edilmesine neden olduğu belirtildi. Diğer yandan Ukrayna'nın Herson şehrindeki Rusya yanlısı sözde yönetim, Rusya'ya tahıl ihracatına başladıklarını bildirdi. Rus ordusunun kontrolünde bulunan Herson'daki sözde yönetimin temsilcisi Kirill Stremousov, bölgedeki kış hasadının başladığını söyledi. Şehirde önemli miktarda tahıl bulunduğunu belirten Stremousov, tahılı depolayacak yerimiz var ancak çok miktarda tahıl var. İnsanlar artık Rusya'daki alıcılara tahıl ihraç etmeye başladı dedi. Stremousov, bölgeden Rusya'daki işleme tesislerine ayçiçek çekirdeği temin edilmesi üzerine de çalışmalar yürüttüklerini kaydetti. Batılı ve Rus yetkililer, Ukrayna'daki savaş ve yaptırımlar nedeniyle küresel gıda krizine yönelik uyarılarda bulunuyor. Dünyanın önemli tahıl ihracatçılarından Rusya ve Ukrayna, dünya buğday ihracatında geçen yıl yaklaşık yüzde otuz paya sahipti. Öte yandan Milli Savunma Bakanlığı, Pençe Kilit Operasyonu bölgesinde, altı P K K terör örgütü üyesi teröristin etkisiz hale getirildiğini bildirdi. Bakanlıktan yapılan açıklamada, ülkenin güvenliği için teröristlerle mücadelenin devam ettiği belirtilerek, Irak'ın kuzeyindeki Pençe Kilit Operasyonu bölgesinde teröristlerin inlerini başlarına yıkan Türk Silahlı Kuvvetlerimiz, bölgede altı P K K terör örgütü üyesi teröristi daha etkisiz hale getirdi, ifadelerine yer verildi.